TRT Spor.com.tr'den Net Futbol'dan merhaba sevgili izleyenler. Spor Toto Süper Lig'de hem 16. haftayı hem de sezonun ilk yarısını geride bıraktık. Bu haftayı Sinan Tural'la birlikte değerlendireceğiz. Sinan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, devreyi bitirdik artık. Sezonun yarısını geride bıraktık. Hem şöyle genel bir değerlendirme yapacağız hem 16. haftayı konuşacağız. Ama bugün önemli bir değişiklik oldu. Yabancı kuralında bir değişikliğe gidildi. Neler söylersin bununla ilgili? Neler değişti? Neler getirecek? Türk futbolu adına neler götürecek bu sistem?
Ya bir kere değişiklik, yine değişiklik. Yani 3 sene, birkaç sene önceki yönetim aynıydı. Futbol başındaki insanlar aynıydı. Yine Fatih Terim Türk futbolunun önemli bir yerindeydi. 20 yıldır olduğu gibi. Ama bir türlü biz bunun bir prensibini, bir doğru yapısını kuramıyoruz. Niye? Futbolumuz gelişmiyor. Üst yapısal olarak bu böyledir. Yani altyapıda bir şey, herhangi bir konuda. Yani binanın temelini sağlam kurmazsanız istediğiniz gibi çatı formülasyonlarını değiştirin. Hiçbir şey değişmez. Niye yapılıyor bu? Milli takım başarısız. Türk futbolunun kalitesi artsın, takımların Avrupa'da başarılı olsun. Yani 6 artı 2 artı 2 artı bilmem kaçtı, ne oldu? Avrupa'da serbestti. Yani bundan hiçbir şey değişmez. Hiçbir şey. Bir kere ama bir şeyler değiştirmeye çalıştıkça da biraz tuhaf tuhaf değişiklikler oluyor. 28 kişilik takım ne demek ya? Böyle bir şey yok. Yani federasyon yönetimi bunu atlamış. 28 kişiyle kimse hiçbir antrenman yapmaz. Hiçbir teknik direktör Süper Lig'de 28 kişiyle antrenman yapmaz. Yani şudur o, 14, 10 tane de yerli bulun. Oradan 3 tane de genç çocuk alın. O çocukların önünü de kapatıyorlar. Mesela atıyorum bir çocuk vardır altyapıda, iyidir. Bir yere gidip oynasa gelecektir. Ama biraz iyi olduğu için ne gönderilir ne kalır. Orada 4 sene Atınç gibi altyapı kontenjanı diye bir yere gönderilmez. Oynamaz da. Yani hiçbir anlamı olmayan, hiçbir futbol doğrularına uygun olmayan bir karardır bu. Ya olsa bile yani bunun doğrusu olmaz. Devamlı üst yapıda diyorum ya, devamlı çatıda biz bir şeyler değiştiriyoruz. 5 artı 3, 5 artı 0 artı 8 fark etmez. Yani olmaz bu. Yani ama ne yapıyoruz? Atıyorum altyapıdaki bir hocanın maaşına karar verebiliyor musunuz? Yok. Altyapıda şu kadar hoca çalıştırma zorundasınız diyebiliyor musunuz? Yok. Yani altyapıya şu kadar yatırım, bütçenin yüzde kaçını Altyapıya aktarmak zorunda mısın? Zorunluluğu getiriyor musunuz? Yok. Biz sadece üst yapısal örnekler alıyoruz. Almanya şunu yaptı. Ukrayna örneğine biraz benziyor bu. Onu yaptı ama altyapıya ya da temele dair, altyapıdan temele dair. Sadece altyapıyı kastederken genç takımda oynayan oyuncuları kastetmiyorum. Temel. Temeli bunun problemli. Hele de mesela şimdi Türk olup başka milli takımda oynayanlar bundan sonrası için geçmiş kazanılmış haklar duruyor ama onların günahı ne? Şimdi Gökhan İnler gelseydi yabancı mı sayacaktık? Ama gurbetçimiz diye güveniyoruz. Bu bizim topluma aykırı bir şey. Yani bizim oyuncumuz yani oraya gitti. Günahım yani suç mu oldu şimdi bu yani? O da bir tuhaf karar. 7 yerli kadroda olacak. 7 yerli oyuncu. Onun ikisi kadrodaki ikisi altyapı, diğerleri de üst nedir? Yerli, Türkiye doğumlu olması lazım. Bu nereden çıktı ben anlamış değilim. Bir de şöyle önemi yok. Çünkü yapı sakat. Şimdi siz 14 tane yabancı alacaksınız. Bu sene kaç tane alıyordunuz? 8. 5 ilk 11 dönüyor. Tamam. Sanki Türkiye'deki futbolun karar verenleri, transferi yapanlar için söylüyorum. Transfer edenleri 8'de 8 doğru transfer yapıyor da şimdi 14'te 14 yapacağız. Şimdi bu nereden çıktı? Türkiye'de bazen tuhaf algılar, söylemler oluşuyor. Bir şey söyleniyor, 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 söyleniyor. Sonra inanıyoruz ona. Beşiktaş'ın sağ ne oldu? Adam stoper transfer etti. Sağ bek sorunu yok Beşiktaş'ın demek. Ama biz söylüyoruz varmış gibi. Bu da şöyle. Yerli oyuncuların parası arttı. Yabancının artmıyor mu? Yani ne fark eder? Niye? İyi transfer yaparsan yerlinin artmaz. Beşiktaş kaça aldı Tolga Zengin'i? Değil mi? 3'te 1 ne? 5'te 2'sini aldı. 5'te 3'ünü aldı. Tarık'ın fiyatını. Alabiliyorsanız alıyorsunuz. Veli'yi kaça aldı? Olcay'ı kaça aldı? Yani bununla ilgisi yok. Yerli oyuncuların ücreti artıyormuş. Ne fark eder? Siz doğru transfer politikası, doğru mali yapılanma yapamadıktan sonra bir de ne var? İşte prim verilecekmiş. Mali kriterlere bakılacak. Böyle bir şey olmaz. Bu tamamen
Herhangi bir borcunun olmaması.
kendimizi kandırıyoruz ya. Dün 2 gün önce daha Galatasaray Abdurrahim Albayrak gururlanarak ne dedi? Biz bütün futbolcularımıza imzaladık. İşte Galatasaray ruhu nedir? İşte borcumuz yoktur. Yalan bu. Niye yalan söylüyorsunuz? Yalana imza atıyorsunuz yani. Yo, alacakları var Galatasaray futbolcularının. Yani niye? İşte financial, işte finansal fair play'e şeyimiz ama yalan bu. Yani yalan, oyuncuların hepsi de yalana imza atıyor. Var alacakları. Yani o zaman da kulüpte vermesin ama. Ona imza atan futbolcular da vermesin o gerçek anlamda. Buraya gidiyor. Ne mali kriterlere uyulur. UEFA bastırmadığı sürece. İşte Bursa olduğu gibi, Eskişehir'e ya da diğer kulüpler olduğu gibi bastırmadığı sürece olmaz. Dolayısıyla mali kriterlere uygulamıyorsunuz. Bir futbol kulübünün, bir futbol şirket, bu şirket yapısı değil mi?
Metal şirketinin, tekstil şirketinin başkadır yönetim şekli. Reklam şirketi var, başka yönetilir. Futbol şirketi de başka türlü yönetilir. Onun evrensel doğrularını ortalama bir düzeyde tutturmadığınız sürece yabancı kuralını, yerli kuralı fark etmez. İstediğinizi yapın. Temel problemli çünkü. Oturtturduğunuz futbol yapısına oturtturduğunuz temel sorunlu. Sadece altyapı derken onu kastetmedim. Futbolun temelinde sorun var. Dolayısıyla bu bizi oraya götürmez. Yine tabii bu karardan sonra Türkiye'de menajerler şu anda düğün bayram ediyordur. Yani onu da söyleyeyim. Şimdi ne güzel oyuncular. En azından Türkiye'deki yerli oyuncular göz önünde ya. İyi kötü bir yere kadar kandırabiliyorsunuz. Bir yere kadar PR çalışması yapabiliyorsunuz. Ama şimdi 3 tane görüntü getirilip yöneticilere şöyle de anlatıldı mı oyuncular? Ondan sonra bakalım pahalı mıymış, ucuz muymuş? Çok bir şey getirecek bir karar değil. Ve bizde şöyle bir şey var. Bir karar alınıyor. Ne için? Türk futbolunun gelişimi için. 2 sene yapılıyor. Türk futbolu gelişmedi, hayda. Ya bu böyle bir şey değil.
Tekrar bir sistem değişikliği.
Böyle bir şey değil. Yani Löw Türkiye'ye gelirken bizde başarısız ama adamlar ya bu kadroyu adam ikinci yaptı ligde. Yatırımın, planlamanın aktörlerden biriydi o zaman geldiğinde. 15 sene öncesinden. Bu sene dünya şampiyonu oldular. Geçen sene dünya şampiyonu oldular. Ama bunlar böyle. Kriterler sadece yukarıya.
Biraz da zaman tanımak lazım.
Altyapıya ne kriter getirdiniz? Futbolcuların eğitimine bakıyor musunuz? Hiçbir şey yok ama üstte 6+2 şu bu.
Bakalım bu yeni sistem ne kadar gidecek? Ne kadar süre sonra yeni bir sistem değişikliğini konuşuyor olacağız.
Ne kadar gideceğini ben sana tam günü ve saatini söyleyeyim mi?
Not alıyorum.
Tam alabilirsin. 3 büyüklerin, 4 büyüklerin kulüp yöneticilerinin isyan noktasına kadar.
Onlardan ses çıkana kadar. Peki 16. hafta derbiye sahne oldu.
Evet.
Galatasaray ile Beşiktaş karşı karşıya geldi ve derbiden 3 puanla ayrılan taraf Galatasaray oldu. Maçı nasıl yorumlarsın? Tartışılan pozisyonlar oldu. Cüneyt Çakır anlamında da tartışılan pozisyonlar oldu. Kırmızı kart verdi, vermedi.
Hı hı.
Veli'nin gördüğü kırmızı kart tartışıldı. Melo'nun görmediği kırmızı kart tartışıldı. O kart çıkmalı mıydı, kırmızı kart mıydı? Maçla ilgili genel yorumların neler olacak?
Hangisini söyleyeyim? Hakem mi, şey mi?
Hangisinden istersen ama kart çok konuşuldu. İstersen Cüneyt Çakır'la başlayalım.
Ya şöyle Cüneyt, şöyle maça hiç girmeden şunu söyleyeyim Cüneyt Çakır'la ilgili. Türkiye'deki büyük maçları Cüneyt Çakır oyun oynuyor. Yani millet birbirini itip kalkmasına, sert girmesine, bazı kartları atlayarak gidiyor gidiyor. Ondan sonra çat. Yani bunu çok bilinçli yapıyor. Ve Lafa gelince kural oluyor. Yani Veli'nin atılması. Veli ilk yarıda atılması gerekiyordu. Elle oynadı, sarı kart. Sneijder gidiyordu. Sneijder arkasından çekti.
İkincisi.
Ve tehlikeli bir hata gidiyordu. İkinci sarı kart. Onları oynattı. Ama nerede? Veli orada 3 tane adam üstüne gidiyor, itiyor. Şöyle elini uzattı. Önce Sneijder teşebbüs etti. O karşılık. Yani bu şu bizi aldatıyor bir de. Ağır çekme. Sanki böyle adam gözüne gözüne. Ya anlık baktığın zaman yani orayı tamamen dikkat et. Cüneyt Çakır'ın yönettiği bütün derbilerde aktör bir numaralı yıldız Cüneyt Çakır'dır. Bunu çok güzel başaran biridir. Kaliteli bir hakemdir tabii ki. Avrupa bu kadar yer vermez. Bu sene UEFA Avrupa Ligi finalinin bir numaralı adayıdır. Şampiyonlar Ligi'nde de muhtemelen bir kaza yaşamazsa maç içerisinde yarı final yönetme ihtimalidir. Euro 2016'nın da finalist adaylarından biridir Cüneyt Çakır. O kadar da önemli bir hakemdir. Yani hiç tartışmasız. Dünya Kupası'nda gördün nereye kadar geldi. Ama Türkiye Ligi'ndeki maçları ve derbileri tamamen kendi maç içerisinde bir strateji çıkartıyor. İlk 10 dakikada birinin ayağını kırsan kart vermez. Öyle gözüküyor. İlk 15 dakikada 4 tane 5 tane sarı kart atladı. Sarı kartlık hareket sarı kartlıktır. Bunun dakikası süreci olmaz. Oyuncuları ger, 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 oynat, oynat. Sertleşsin oyun, sertleşsin. Sonra birini at. Yani ben öyle bakıyorum buna. Yoksa karttı. Melo'nun o çok konuşulan pozisyonu değil. Yayıncı kuruluş daha sonra bir pozisyon gösterdi. Galatasaray'ın golünde. İlk, ama ilk ortada. Arkada hani Veli kendini atıyor ya. Onu değil. İlk ortada Melo'nun bir böyle elense çeker gibi biraz sertçene bir şey var. O kırmızı kart bence. Ama tabii bu kadar tuzağa düşmemesi lazım Veli'nin de. Bu tam bir şeydir yani süzmesi lazım. Kontrol ki ne olursa olsun kesinlikle kırmızı kart değildir. Öyle yüze dokunma falan öyle bir şey yok. Yani bu işte şiddet diye bir şey vardır. Olayın şiddeti vardır. O andaki durumu vardır. 3 tane adam adamı itiyor. Adam şunu yapıyor. Yani olmaz. Ama önce atılması lazımdı. Yani Oğuzhan Sneijder'in beline bir tekme attı. Faul bile vermedi. Direkt sarı kartlık. En kötü ihtimalledir o. Mesela bunları atlıyor ama orada kendi şovunu o anlamda yapmış olduğu bence.
Peki çok kısa maçla ilgili neler söylersin? Her iki takımla ilgili.
Şöyle Bilic buraya kadar bu sezon şu yarıda bir tane büyük hata yaptı bence. Taktik hatası. O da Fenerbahçe maçında kontrollü oynamaya çalışarak yaptı. Beşiktaş müthiş işleyen bir birinci planı vardır. Giden, hızlı bir şekilde karşıya giden ve orada da çok üretici, yaratıcı olan bir takım. Ama oraya giden ve basan ama. Kaptırdığı yerde basan, top rakipteyken de karşı stoperlerin çok pas yapmasına izin vermeyen bir takım Beşiktaş. Bunu yaptı.
O çok büyük bir hataydı. Bu maçta o kadar olmasa da bu defa pres anlamında kontrollü nispeten başladı. Ve bence bu da bir yarım hata sayılabilir. Ama tabii ki saha, hava şartları bunları o kadar etkili ki hiç kolay değil o sahada onlar oynamak. Bu kadar tempolu bir takım için zor ama ne olursa olsun ikinci yarıda Beşiktaş'ın 10 kişiyle oynadığı futbol, girdiği pozisyonlar Beşiktaş için çok büyük artıdır. Galatasaray için eksidir. Ama işte derbi oynamış, şampiyonluk yaşamış, Şampiyonlar Ligi oynamış oyuncuların çokluğu burada ortaya çıkar. Ve tabii ki ne olur? Bu oyuncular sizi Beşiktaş'a eşitler. Beşiktaş daha iyi takım değil mi? Ama bu tür maçlarda kaliteli oyuncular sizi eşitler. Ne sizi düşürür? Bu tür bireysel hatalar. Yani ne olursa olsun tabii ki Veli bunu yapmayacak. Önceki hafta Atiba'nın yaptığı gibi. Onlara düşmemesi lazım.
Peki çok kısa olarak artık Fenerbahçe'yi de konuşalım. Fenerbahçe devre arasında lider girdi. İstanbul Başakşehir karşısında 3 puan aldı 2 golle.
Sanırım şahidim olursun. Sezon başladığı günden beri Fenerbahçe'nin çıkmazı bir tane değil mi? Duran oyuncuları var. Gitmekte zorlanıyor. Geçen seneki atletik yapıda, güçte, tempoda, dinamizmde de olmadığı için o durarak yavaş yavaş güçle giderek sonuç alamıyor. Daha doğrusu aldığı sonuçlar hep zor aldı. 1-0 aldı, 2-1 aldı, son anda kazandı.
Son, evet.
Rakip çok kaçırdı, o attı, o şekilde gitti. Nedir bunu değiştirebilecek bir iki oyuncu vardı?
Alper.
Alper. Yani tahtaya önce Alper yazılır. Emre Alper. Hadi Emre o takımın lideri. Olmazsa olmazı. Değil mi Alper? Çünkü size dinamizm katıyor. Ön tarafa götürüyor. Kesti, az oynattı, içeride oynattı, şuraya oynattı. Eninde sonunda oynar. Çünkü Alper'in yapısı da öyle. Vazgeçmez. Eninde sonunda oynar. Bir de nedir? Bu takımın santraforu Soğu'dur. Bunu herkes Emenike, Webo değildir. Ne oldu? Fenerbahçe kötü oynayarak 10-12 haftayı geçirdi. Ama bir şekilde büyük takım olmanın avantajlarıyla, kendi sahasıyla, şunla bununla kazandı. Ama şimdi de 2 haftadır da iyi oynamaya başladı. Şimdi artık evet futbol olarak da bu ligde gerçekten ciddi bir adaydır. Üstelik de liderdir. Lider de bitti.
Ve bakalım artık sezonun kalan yarısında nasıl izleyeceğiz dört büyükleri. Çok teşekkür ediyorum yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bu haftalık bizden bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.